Tunceli, Pülümür, Erzincan karayolunu dün Alacak Köyü yakınlarında kesen bir grup P K K'lı terörist, özel otomobille Malatya yönüne gelmekte olan ve Rize'de görevli Astsubay Semih Özbey'in aracını durdurdu. Astsubay'ın aracında arama yapan teröristler askeri kimlik ile silah bulunca diğer vatandaşların ısrarına rağmen Özbey'i yanlarına alarak ormanlık alana kaçırdı. Özbey'i kurtarmak için bölgede operasyon başlatılırken oğlunun kaçırıldığını öğrenen Malatya Ticaret Borsası Başkanı Gürsel Özbey bir açıklama yaparak kanser hastası olan annesini ziyarete gelirken teröristlerce kaçırıldığını belirtti.
Benim üç kız bir oğlum var. Benim oğlum üç aylık bir askerlik görevi neticesinde Kurban Bayramı için annesi rahatsız, kanser hastası. Onu ziyarete gelmek için Rize'den yola çıkmış. Kendi özel arabasıyla gelirken Tunceli, Pülümür, Ovacık yol ayrımında orada e, bir şekilde e, kendisi alınmış. Ben görev yaptığım, ben Malatya İlinin Ticaret Borsası Başkanıyım. yirmi bir yıldır e, Tunceli Oda Başkanımız da bilir ki barış için, Türkiye'nin huzuru için e, uzun süreler çalıştım ve çalışmaya devam edeceğim. Ben bütün insanlardan, bütün herkesten şunu istiyorum. Çocuğumun bir an önce e, ailesine kavuşmasını, bize iki bayram yaşatılmasını istiyorum. Bir an önce çocuğumu sağ salim bize versinler. Onlardan, bütün insanlıktan bekliyorum. Benim söyleyeceğim bu.